Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal elçiler.
on beş Temmuz Cuma gecesi yaşadığımız darbe girişimi milletimizin binlerce yıllık tarihinde çok önemli bir dönüm noktası olmuştur. İçimizde büyüyen ve bütün kurumların kılcal damarlarına kadar işleyen bir ihanet şebekesi devletimizin temellerine dinamit koymuş ve milletimizi derin bir endişeye sevk etmiştir. Mehmetçiğin şerefli üniforması içine gizlenen FETÖ'cü teröristler aklın ve vicdanın almayacağı birer ölüm makinasına dönüşmüş, kendilerine emanet edilen silahları devletine ve milletine doğrultmuşlardır. Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin, Başbakanımızın, hükümetimizin ve siyasi partilerimizin cesur ve kararlı duruşu milletimizi harekete geçirmiş, Türkiye darbeye karşı adeta seksen bir il tek yürek olmuştur. Mülki idaremiz, polisimiz, basınımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve aziz milletimiz en ufak bir tereddüt göstermeden gövdesini siper ederek demokrasiyi savunma hattını kurmuş ve kısa sürede mevzilerdeki yerlerini almışlardır. Çok kısa bir sürede milletimiz duruma el koymuştur. Birlik ve beraberliğimize kasteden bu alçaklara milletçe hep birlikte dur dedik. Türkiye'yi korkuya ve kaosa sürüklemeyi hedefleyen bu küresel projeyi kısa sürede milletçe bir paçavraya çevirdik. Dünya tarihinde eşine az rastlanabilecek bir karşı duruşla tüm darbeciler ve destekçilerine hiç ummadıkları ve demokrasi tarihi boyunca da hiç unutulmayacak olan bir ders verdik ve bir zillet yaşattık. Milli iradeye karşı yürütülen bu alçak kalkışmayı tüm belediye başkanları ve beldelerimizde, ilçelerimizde yaşayan tüm hemşerilerimiz adına şiddetle lanetliyoruz. Bizler belediye başkanları olarak bu süreçte hem güvenlik güçlerimizin hem de aziz milletimizin yanında olduk.
Meydanlardan yükselmeye devam eden destansı direnişe tüm imkan ve kaynaklarımızı seferber ettik. Ezanın dinmemesi, bayrağın inmemesi, vatanın bölünmemesi, devlet çatımızın sarsılmaması için her türlü gayreti gösterdik. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz. Devletin ve milletin bekası için bundan sonra da en ufak bir tereddüt göstermeksizin onurlu duruşumuzu sergilemeyi sürdüreceğiz. Milletin oylarıyla emanet aldığımız makamlarda sadece ve sadece millete dayanmanın, millete hizmet etmenin bilincinde olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm belediye başkanlarım adına ve sizlerin aracılığınızla tüm hemşerilerimizi, Çorum'umuzda yaşayan beş yüz otuz bin insanımızı bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Bir bütün yurdumuz bizim, bölünmez bir bütün yurdumuz bizim.